Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde oyuncak veya neye ilgisi varsa onu kullanıyoruz. Şöyle tasmasını düzeltiyoruz. Otur. Eğer bu oturu yapmıyorsa, şu anda Gita bunları bildiği için siz anlamayabilirsiniz ama oturu yapmıyorsa karşısında olduğunuz için şu şekilde oyuncağını ileri doğru ittireceksiniz. Yani köpeğe doğru ittireceksiniz. Köpek doğal olarak oturmuş olacak oyuncağı görmek için. Gita, yat, otur. Gördüğünüz gibi oyuncağı izliyor ama Gita bunların hiçbirini oyuncakla öğrenmediği için her zaman dikkati bende. Ama sizin köpeğiniz neyle öğreniyorsa onu kullanmaya devam edebilirsiniz. Yat. Görüldüğü gibi vücudunu tam kısa şekilde kullanıp yatıyor ve nizami yatıyor. Gita otur. Köpeğinize bu şekilde otur yat eğitimlerinde karşınıza almanız en doğrusu olacaktır. Gita gel buraya. Otur. Bravo kızım. Yat. Otur. Daha sonrasında sizin eğilmenize gerek kalmadığını hissettiğinizde eğilmenize gerek yok. Gita yat. Otur. Sonrasında çok onu gaza getirmeden, agresyonunu yükseltmeden ödülünü verebilirsiniz. Al. Aferin kızım. Bitti. Bunun ödülü buydu. Yani bu kadardı. Fazlasına gerek yok. Muhteşemsin gibi böyle ses tonunu yükselterek, onu gaza getirerek bir şey söylemenize kesinlikle gerek yok. Ver kızım. Gita ver. Aldınız. Köpeğe ver komutunu da şu şekilde öğretebilirsiniz. Onu da şimdi bu videonun içerisinde söylemiş olalım. Gita otur. Bu komutunuzu yapıyor ve ilgisi olan bir oyuncak. Bunu oyuncakta yapabilirsiniz. Çünkü mamayı yiyecektir direkt. Köpeğe oyuncağını attınız. Normal şartlarda direkt gidip alacaktır. Gita bunu bildiği için, bu eğitimi de olduğu için Gita bekliyor. Ama normal şartlarda köpeğiniz direkt gidip alacaktır. Gita al. Aldı. Geri getirdi. Oyuncağı güç vermeden, sert bir şekilde çekmeden nazikçe tutuyorsunuz sadece ve bırak komutunu veriyorsunuz. Gita tut. Bu şekilde çekmeye çalışırsanız o da çekecektir. Gita çek.
Bakın şu anda agresyonu yükseldi. Bu durumda ne yapacaksınız? Ucundan nazikçe tutup bırak. Ve gördüğünüz gibi bıraktı otomatikmen. Ama siz çekmeye devam ederseniz veya itmeye devam ederseniz köpek de onu sallamaya, çekmeye devam edecektir. Çünkü bunun bir oyun olduğunu düşünüyor. Ki öyle zaten. Sadece nazikçe git al. Ucundan tutuyoruz. Güç uygulamadan bırak. Tek, net, kesin bir komut veriyoruz ve oyuncağı elimizde ve Gita'nın dikkati yine köpeğinizin dikkati sizde oluyor arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Gita otur. Bekle kızım. Bravo. Dikkat. Dikkat. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.